Selamlar arkadaşlar. Sonunda i beş sekiz bin beş yüz işlemcili bilgisayarı toparlayabileceğim. Belki hatırlarsınız, bu H P O M anakartta problem vardı. Ee, bugün bu anakartı aldım. M S I'nin B üç yüz altmış beş M Pro V H modeli. iki adet D D R dört slotu var. otuz iki gigabayt RAM desteği mevcut. M iki desteği burada. M iki yuvasını görüyorsunuz. Tek M iki. Güzel, e, korunmuş kutu içeriği. Şöyle size göstereyim. Sağ olsun aldığım arkadaş, e, bütün malzemeleriyle birlikte bana teslim etti. Fazla kullanılmamış. Anlattığı üzere arka aynası bile açılmamış. Hatta belki de kullanmamışlar olabilirler. Sticker'ına kadar, e, durmakta. D V D driver'ların bulunduğu D V D. Diğer parçalar burada. SATA hard disk veya S S D bağlamak için kablomuz mevcut. E, bunun ben işlemci fanını bu H P O M cihazdan söktüğüm soğutucu bloğu takabilmek için arka planı değiştirdim. Şöyle görürsünüz. Bunu taktım arkaya. Ee, orijinalinde arka plak buydu. Ee, bunlara o şey ne derler? Ee, Intel Stock Fan takılıyor. Bu da, e, gayet güzel. Bir de boşuna para harcamak istemedim Intel Stock Fan'a. Bu da gayet başarılı bir soğutma sağlıyor. Yeterli bir soğutma sağlıyor. Durum bu şekilde. Bunu toparlayacağım. Ee, şurada i beş sekiz bin beş yüz işlemcimiz var. iki adet D D R dört sekiz gigabayt RAM'imiz var. Kasa olarak da bu kasaya toparlayacağım. Önünde R G B aydınlatmalı bir kasa. İşimizi görecek. Tabi daha sonra bunu, e, satmayı planlıyorum. Fazla kar amacı gütmeden, e, toparladığım parçaları fiyatlarını hesaplayacağım. Zaten diğer bilgisayarımdan aktardım çoğu parçayı. E, yanlış hatırlamıyorsam bir beş bin iki yüz elli lira gibi bir maliyeti vardı. E, bugün de bin dört yüz liraya bu anakartı aldım. Güzel bir rakam. E, böyle bir anakart için uygun bir rakam. Yani, e, iki bin liraya, bin sekiz yüz liraya, bin iki yüz elli liraya da anakartlar var. Fakat M iki slotlular biraz daha pahalı olabiliyor. Chipset de önemli. Bu B üç yüz altmış beş M chipseti var. Genelde giriş segmenti H üç yüz on H serisi chipsetlerle oluyor. Yani yedi bin liraya filan, e, beş bin iki yüz elli idi. M iki S S D filan da var. Şu an burada yok. M iki S S D de almıştım. E, beş bin iki yüz elli, bin iki yüz elli dersek yani bin dört yüz dersek yedi bin lira gibi bir civara. E, bunu da, e, kar amacı gütmeden atıyorum yedi yedi buçuğa mal ettim. Güç kaynağı filan da var. P S'yu aldım. E, bir uygun bir rakama satacağım. Takipte kalın. Bunun da uzun videosu gelecek.